Rica ediyorum. Evet. Boy ortalamaları da var. Galatasaray'ın Süper Lig yaş ortalaması Galatasaray'ın 25.6. Ne enteresan değil mi? Fenerbahçe 25.8, Beşiktaş 26.7, Trabzonspor 25.7. Süper Lig boy ortalaması Galatasaray 1.68, Fenerbahçe 1.82, Beşiktaş 1.84, Trabzonspor 1.81. Sinan abi.
Bu doğru değil.
Niye?
Galatasaray'ın bütün takımın ortalaması 1.68 olamaz. Doğru değil bu.
Hocam öndeki çok ufak ya.
Kardeşim tekrar söylüyorum. 4 kişi derseniz 1.66 da olur. Bütün takımın ortalaması 1.68 olmaz.
Bir dakika hocam.
Bir daha kontrol edin ama biz
Kerem.
Olmaz.
Bak sayayım hocam sana.
Mehmet Ali'ciğim bir daha bak.
Olmaz.
Kerem, Yunus, Mertens, Juan Mata.
Son dakikaya girin.
Bunlar boyları kaç bunların ya?
Torreira, Mitchell, bunlar hepsi kısa
Torreira, Micho. Baktığı zaman öteki tarafta yani.
Hocam Mehmet Ali ile Recep hesaplamış, kesin doğru.
kısa adamlar ha.
Ya çocuklar
Hocam 4 tane uzun var hocam. 4 tane uzun var ya.
Ne var hocam?
1.68 Galatasaray'ın 24 kişilik kadrosu 1.68 olamaz.
4 tane uzunu var hocam.
İnanmam. İnanmam.
4 tane uzunu var ya.
Gomis, Allah'tan Gomis var, Gomis.
En kısa boylu adam 1.68'dir Galatasaray'da veya 1.65'tir.
Allah'tan Gomis var. Gomis ortalamayı yükseltti.
Muslera kaç? Bir dakika. Muslera kaç?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Nelson kaç? Abdülkadir kaç? Onlar hep ortalamayı büyütüyor. 1.68 olamaz.
Hocam 4 kişi var, 5 kişi sayarsın ya.
Kardeşim.
Hocam 5.
Geri kalan hepsi kısa kısa adamlar.
Ertem Gomis ortalamayı yükseltti mi?
Hocam 15 tane 15 tane
Kardeşim ben
Ertem
1.70 var ya.
çocuklar ben matematik adamıyım.
göster. Burada niye herkes gülüyor ya?
Galatasaray'ın boy ortalaması ha 4 tane oyuncuyu alırsan olur. O ufaklığı alırsan.
Hocam
Niye
Gomis bir.
Hayır hocam bak
burada herkes gülüyor ya?
Ya olmaz. Ya
Gomis'in
Mehmet Ali ve Recep beraber yapmışlar.
bana inandıramazsınız. Var tabii.
Ertem Gomis ortalamayı yükseltti.
Ya hadi ya. Beyler.
neyse.
Gomis yükseltemez mi kardeşim?
Fenerbahçe'nin biz şeye gidelim.
Kaç boyu be?
Rasim sulandıracak.
Böyle gideceğiz gideceğiz.
Gomis, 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 Gomis.
Gomis 1.84'tür oğlum
Gomis'in
Ben
boyu ya.
boyu kaç?
Gomis Galatasaray
1.84'tür.
Gomis'in boyu kaç? Arkadaşlar bir hemen bakın.
Ya benim kadardır be abi.
ortalamayı Gomis yükseltmiştir.
Benim kaç boyum?
Aynı senin gibi, evet.
83.
Senin kadar.
1.84.
Bir de ben geleyim yanına. Biz mesela şimdi burada kaç
1.84 benim.
Tamam bir git.
boy ortalamamız bizim beşimizin?
Benim 1.80 benim
Ya olamaz beyler.
1.80. Bence 1.80.
Sinan abi senin
Beyler.
1.85.
boyun kaç?
Gomis 1.85 boy ortalaması.
80. 80.
Şey boyu.
Gomis yükseltti. 1.90 var ya, 1.85 değil ya.
Hayır 1.85 ya. Hiçbir şeye inanmıyorsunuz abi siz de ya.
Bana ben itiraf edeyim mi? Ben Gomis'e bakınca 2 metre 10 santim gibi geliyor bana.
Şimdi ben müsaade eder misiniz beyler? Amacımız nedir?
amma yaptın oğlum, basketçi mi herif ya?
Galatasaray'ın bir dakika. İlk 11 veya 24 kişilik kadronun boy ortalaması 1.68 olamaz. Ben matematik adamıyım.
Niye hocam ya?
Bir ortalama nasıl çıkar biliyor musun?
Niye olamaz?
İlk 11'in bütün boy ortalamasını toplarsın 11'e bölersin. 1.68 çıkamaz. Muslera 1.90 küsür. Nelson 1.90.
Hocam
Abdülkadir 1.90. Nasıl 1.68? Öteki herifler 1.40 mı?
Evet hocam aynen.
1.50
Olamaz.
Hocam aynen katılıyorum.
Ya 1.50 adam mı var Allah aşkınıza ya?
yok mu?
Ya yok.
Hocam aynen katılıyorum.
<laughs> Hocam Torreira kaç numara?
Hocam burada Galatasaray'la ilgili adaletli yorum için teşekkür ediyorum.
5 numara ortada Torreira kaç boyudur?
Ya olmaz 1.68 ya.
Gomis olmasa ama hocam Gomis olmasa bu da olmazdı.
Kim yaptı bunu?
1.68 az.
1.68 olamaz.
Aynen az.
Matematiğe şey yapıyoruz.
Sadece Gomis değil, Icardi var. Seferovic var.
Seferovic dediğin adam 1.85.
Gomis olma. Ertem.
Tamam onu diyorum ben de.
1.80.
Bir dakika. Gomis 1.85.
Seferovic var.
Bir dakika ya.
Icardi.
Hayır Gomis'e takmış da Gomis olmasa
Gomis olmasa 1.20 olurdu.
Ha o olabilir.
Gomis olmasa Galatasaray ortalaması 1.20 olurdu.
Hadi, hadi abi sulandırmayın. Hadi Ertemciğim gel Fener'e.
Ertem niye gülüyor göster.
Abi kaldır.
Kaldır abi.
Konuşulmuyor. Bu adamla konuşulmuyor.
Ertem niye gülüyor?
Bu adamla konuşulmuyor bu.
Bitti mi? Bir dakika beyler.
Ya şunları
Bu adamla
Trabzonspor'da
göster.
konuşulmuyor.
müsaade et.
Şunları göster kamera hepsi gülüyor.
Trabzonspor'da 1.81 olamaz.
Ay.
Trabzonspor'da 1.81 olamaz.
Siopis, Siopis, Bardri çok kısalar evet.
Ben bir Siopis'i al, gerisi hepsi 1.75 ile 1.90 arası.
Nwakaeme kalsaydı 2 metre olurdu.
Hocam sen hiçbir şeye inanmıyorsun.
Ben inanmam abi, ben gözlerime inanırım.
Hayır, bugün niye hiçbir şeye
Neye gözlerime alacaksın ya?
Ertem Nwakaeme kalsaydı 2 metre
inanmıyorsun hocam?
Bir dakika ya.
olurdu.
Söyleyeyim mi size? Bir dakika müsaade eder misiniz? Buranın boy ortalamasını söylüyorum.
Nwakaeme.
Buranın boy ortalaması 1.80.3.
Hocam buranın boy
Nerenin?
Buranın.
ortalamasını da Sinan Engin yükseltmektedir.
Ben Sinan'ı... Ulan ben Sinan Engin'den daha uzunum be oğlum.
Yüksel diyor. Yüksel diyor.
Oğlum ben Sinan'dan 4 santim büyüğüm ya boyum.
Tabii tabii. Hayır hayır hayır. Sen öyle zannediyorsun. Sen öyle zannediyorsun.
Deli misin ya?
Teşekkür ediyoruz.
Ben öyle zannediyorum. Manyak mıdır?
Sen öyle zannediyorsun.
Gösterin. Grubu.
Aa deli bu ya.
Ben şahitim.
Ekibimiz adına.
Eğer bir şey söyleyeyim mi? Sinan Engin burada olmasaydı boy ortalamamız 1.74. Ama Sinan burada olduğu için boy ortalamamız 1.81.
Ekibimiz adına Sinan Engin'e teşekkür ediyoruz. Sinan Engin. Sinan abi çok teşekkür ederim.
Siz niye gülüyorsunuz arkadaş, ben anlamadım ya.
Gülüyorum.
E sen de gülüyorsun. Sen niye gülüyorsun ya?
Bunlar gülüyor diye gülüyorum. Ha bunlar gülüyor diye gülüyorum. Bunlara gülüyorum.
Ahmet Çakar da bana sen öyle zannediyorsun diyor. Ki ben Sinan'dan büyük uzunum ya.
Sinan Engin'in gerçek boyu 2 metredir.
Kardeşim.
Göster.
Ben nasıl öyle zannediyorum?
Abi Rasim'e ilk defa bu gece hak veriyorum. Sinan Engin ortalamayı çok uzatan bir varlıktır. Eğer Sinan Engin olmasa ortalamamız 74,5.
Bir dakika.
Şimdi 1.80 küsür.
Bir dakika müsaadenizle Sinan abimin hoşgörüsüne sığınarak Sinan Engin'e yeni bir lakap taktım. Bundan böyle Sinan abi beraber bakalım kameraya. Sinan Engin'in adı Gomis Sinan.
Helal. Alkışlayın oğlum, alkışlayın.
Gomis Sinan, Gomis Sinan, Gomis Sinan,
Oğlum doğru söylüyor.
Ya gülme ya.
Gomis Sinan, Gomis.
Ne sen niye gülüyorsun Sinan ya?
Hocaya gülüyorum.
Göster Gomis Sinan, Gomis Sinan.
Hadi, hadi git Ankara'ya git ya.
Ertem yaz Gomis Sinan. Lütfen yazılmasını.
Hadi ya. Hadi Ankara'ya git.
Doğru söylüyor çünkü.
Ya yok hocam.
Sinan niye gülüyor?
Yeni bir lakap taktım ya.
Ya Abdülkerim abi.
Nasıl? Ahmet Göte Çakar. Bu da Gomis Sinan. Gomis Sinan.
Hadi Ankara'ya git.
Yalamaz mı Ertem?
Hadi Ankara'ya git ya.
Apo abi yanlış mıyım?
Hadi Ankara'ya git.
Benim aklımı
Bu Göte
Apo gel sana
yiyorsun ya.
hayranı, bu
anlatayım gel.
He?
Sana anlatayım.
Gomis hayranı.
Ankara'ya git diyor.
Hadi Ankara'ya git Ankara'ya.
Ankara,
Bir dakika ya.
Bir dakika dur.
Ankara ya Ankara.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur Ertem
Fenerbahçe'nin şeyine git Fenerbahçe'nin.
Ya bir şey mi?
Apo'yu anlatayım.
Karşılanmasına.
Dur dur bir dakika. Abdülkerim abi anlatıyor.
Ankara anlamadı.
Bir dakika dur.
Dur ha anlamadı. Dur. Ha dur anlatıyor ha.
Onun için mi benden uzun gözüküyor?
Ya hadi Fenerbahçe Ankara'da nasıl karşılanmış?
Gomis Sinan, Gomis Sinan.
Dur be Rasim. <laughs> Ankara'da Fenerbahçe nasıl?
Senin de hoşuna gitti he Sinan'a.
Ankara, Ankara temsilcili.
Sinan Efendi her zaman kızarsın Sinan Bey. Şimdi ağzın buralara geldi.
Buna ne kızacağım ya?
Gomis Sinan, Gomis
Bak kızacak bir şey yok ki burada. Gülüyorum buna.
Kızacak bir şey yok, övünüyorsun
Sinan.
Ankara Fenerbahçe'nin
yani.
Sinan alt karşıya okur musun?
karşılanması.
Öyle mi hoca ya? Hakikaten ondan mı diyor?
<laughs> Ya hadi saçmalama Rasim.
Bir dakika hocam, şöyle bir şey geldi, dur.
Hadi ya.
Gomis.
Ya yok be.
Dur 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 Rasim. 29 oyuncu var diye 29'a bölerek hesaplamışlar abi ama iki futbolcunun boyu yazmadığı için karışıklık olmuş, 1.80'miş ortalama.
Neyi <laughs> 29'a böldüler?
Bizimkiler Gomis'i katmamışlar.
Gomis'i katmamayınca, Gomis'i katmayınca oluyor, ben söyledim.
Neyi 29'a bölmüşler?
Gomis ortalama yükseltiyor Ertem.
Vallahi Gomis'i katmamışlar ortalama.
Neyi 29'a bölmüşler?
Ya Abdülkerim abi.
Ben hiçbir şey anlamadım bu matematikten ya.
Ya Ertom. Allah aşkına hadi Fenerbahçe'nin karşı.
En uzun benim burada, en
Bak hayır
Kaç boyu?
uzun benim.
Sinan abi.
Apo abi senin boyu kaç?
Benim boyum 1.84 benim ya.
1.87. Of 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 of.
Biz abi biz.
Ama bununki 2. Göster.
Ulan Sinan yanıma gelse şurama geliyor Sinan benim ya.
Hayır 2 ya. O var. Bak. Kimi insanların gizli özellikleri var. Gizli değil mi hocam? Yok mu?
Kahramanmaraşlı Abdullah tanır mısın?
Oo hocam o Sinan Engin'den de.
Siz niye gülüyorsunuz ya?
Maraşlı Abdullah.
Kahramanmaraşlı Abdullah.
Maraşlı Abdullah.
Hadi. Ertem.
Ben Maraşlı değilim ya.
Ya Serkan'cığım.
Sen Maraş'ta hocalık yaptın değil mi hocam?
He.
Fenerbahçe Ankara'da nasıl karşılanmış? Açalım gidelim Ankara'ya hadi.
Sen kaçıyorsun.
Tamam. Gomis abiniz ne diyorsa yapın oğlum.
Göster göster.
Gomis.
Gomis'i unutmuşlar, haberiniz olsun. Yani Gomis'i gerçekten unutmuşlar. Hani şey değil, şaka falan değil ha. Heh, geldik. Evet.
Evet.
Hocaya destek var bu konuda, unutmuşlar diye. Yok biz de saymıyoruz diye. Galatasaray'ın bir dakika. Kim? 1.84. Icardi 1.81.
Ya baba Gomis varken tartışılır mı? En büyük takım.
Tamam, yok yok.
Bak diyorum Nwakaeme'yi Trabzon göndermeyecekti.
Unuttuk. Abdülkerim abi. Abdülkerim abi.
Evet.
Fenerbahçe'nin önce bir eksiklerini görelim. Şimdi bir eksikleri görelim Fenerbahçe'nin. Hakem kimdi yarın arkadaşlar? Halil Umut Meler. O Devrim abinin sesi ta buraya kadar geldi.
Oo Devrim Zengi, Devrim Koç. Acaba küçük koç Devrim Zengi olabilir mi?
<laughs>
<laughs> Dedi ya, küçük koç dedi ya. Şimdi ben düşündüm hani Ali Koç'tan da küçük Devrim abi, Devrim Zengi bizden benim abim ama yaş olarak Ali Koç'tan küçük. Küçük koç dediği İnan Kıraç'ın Devrim Zengi olabilir mi?
Fenerbahçe'nin.
Diyor bizim küçük koç. Hani rahmetli Turgut Özal'ın vardı ya.
Ya sen de dinliyorsun. Bakmasana oraya. Niye bakıyorsun?
Ben çözemiyorum ben.
Turgut Özal'ın dediği vardı ya küçük Turgut.
Bakma.
Yani bunu küçük Turgut'a anlattı.
Rasim'cim tamam hayatım ne olur.
Hatırlamıyor ya rahmetli Turgut Malatyalı Büyük Başbakan Cumhurbaşkanı.
Ya Osman Başkanım, Sayın Gökçek, Sayın Osman Gökçek lütfen şu adalet masasını geri getirin.
Hadi.
Şu adam siyaset programı yapsın.
Ya siyaset yapma.
Fenerbahçe eksik oyuncular.
Siyasetten bıraktım ben.
Emre Mor, Luan Peres, Willian Arao, Mihai Zayt, Nagihan'ın röportajı dünyada bir numara.
Oo, Müslüm Hakkani.
Mert Hakan, Joshua King,
Ne olmuş?
Röportajı okudunuz mu?
Ay ne olmuş? Niye bunları söyledin?
Eksik oyuncuları gösterdim.
Fenerbahçe'de eksik oyuncu falan diye bir
İnşallah
Eksik oyuncu
şey yok ki.
Gelelim.
yok.
Süper
Kadro.
Fenerbahçe'de eksik oyuncu yok.
cevap. Süper cevap.
Öyle bir Fenerbahçe'de eksik oyuncu olmaz.
Gelelim. Basketbol maçında Jorge Jesus'u saha içerisine girerken hani sonradan geliyor ya, herkes diyor babam geliyor babam.
Bir de felsefe var.
Ha.
Sizin babanız mı mesela Jesus? Öyle diyor musunuz? Hani tırnak içerisinde.
Kim? Benim babam rahmetli oldu.
Hayır hayır, Allah rahmet eylesin. Abicim o anlamda demiyorum ya. Fenerbahçe.
Abi Jesus'la aralarında 5 yaş var. Nasıl babası
Tabii ya
Hayır o anlamda demiyorum.
olsun?
Jesus sen evet.
Yok daha ne?
Yok Abdülkerim abi anladı.
Ya hadi ben gidiyorum Allah ayıp ya.
<laughs> Jesus 48'li ya.
Ya bu adam benden 5 santim kısa. Adamı benden uzun yaptınız.
Adamı uzun yaptı.
Şimdi Jesus 70 yaşında, ben 60 yaşındayım.
Yok be Jesus.
Aramızda 3 yaş var diyorsunuz.
Benim sesimi kıssanıza bir.
Apo Jesus 65 yaşında ya.
Benim sesimi kısın.
Kaç?
Yok.
65 ya.
Jesus kaçlı? 55'li falan galiba.
65'li ya, yok ya.
55'li ise senden 5 yaş büyük.
Jesus 65 yaşında ya.
Dur bakayım 55'li galiba.
Kaç yaşında? Yok ya, Fatih Terim'den bir yaş büyük ya. 68 falan adam ya.
Var mı kadar?
Yok canım. Jesus benim bildiğim 67, sen 62'sin.
68 ya. 68, evet ben 62'ye...
5 yaş dedim işte, doğru söyledim Apo.
He?
55'li. 55'li benim bildiğim.
5 yaş senden büyük.
55'li yani bilmiyorum da.
52'li.
52'li mi? Ha, o zaman senden neredeyse 9-10 yaş. O zaman Jesus Fatih Hocaların, Şenol Güneşler'in kuşağında.
Tabii ya. 8. Evet tabii ha.
O tabii o jenerasyon.
Onların
Şimdi
O kuşak.
kuşağı.
kadro gelmeden önce şunu söyleyeceğim.
Fenerbahçe.
Sevgili seyircilerimize soranlar varmış.
Eksiği yok Fenerbahçe'nin. Bak.
Twitter'dan da soranlar varmış. Elim kırıldı. Hani sürekli yeni açanlar var. Ve dik masada tutmak zorundayım.
Ertemciğim masada dik durmanı sana söyledim doktor. Bu konunun düzelmesi için sürekli dik durması şart.
Sebep şu, sebep oradaki ödem aşağı gitsin.
Heh, hocam böyle dik duracak.
Ödem birikmesin.
Kan mı? Kan dolaşımı mı?
Ödem, bedem tabii ödem.
Hocam yamuk durmayacak. Ya da böyle yumuşak
Tabii doğru be.
Ya tamam be, tamam ulan tamam.
değil.
Tamam.
Ya sulandırma ya.
Olur Ertem. Ya
Allah sizi
Allah!
yeter ya Rasim ya,
Ya tıbbi bir şey
kahretmesin ya.
hadi ya, hadi kalkalım.
konuşuyoruz kardeşim.
Hadi abi.
Hocam bir
Sıkıldım.
Ertem bir dakika, doktor bunu demedi mi ya?
dakika hocam kadro...
Beni haksız yere suçluyorlar.
Ertem bırak kadroyu. Yarın
Vallahi doktor dedi.
Ya
maçı anlatırsın ya.
Yok yok.
hakikaten ya.
Ertem doktor dedi mi demedi mi? Dik tut diye.
Dedi vallahi yani hep böyle
Tamam Rasim.
Tamam.
kalacak dedi.
Hocam sen doktorsun.
Rasim.
Yamultursan olur.
Rasim. Bir şey olmaz, ödem oluşur.
Bir resim istemiştim şey Ömer.
Tamam hocamdan aldı yeterli.
Yok Sinan abi bir kadroyu verelim, eksikleri verdik.
Benim de.
Ballon d'Or. Ballon d'Or ödülü var yarın.
Ha.
Ballon d'Or'u kim alır sence Abdülkerim abi?
Ballon d'Or ne? Şey mi?
Yani altın gol kralı FIFA şey gibi.
Ha. Ha futbol. Şey alır. Bu geçen seneki değil mi?
Altın ayakkabı gibi bizim.
Benzema değil mi?
Benzema alır tabii.
Bence de Benzema Ahmet abi.
Evet, tartışmasız Benzema.
Karim Benzema alır ya geçen sene.
Benzema ama önümüzdeki sezonda Haaland alır.
He?
Tanju'nun aldığı da Ballon d'Or'du değil mi? Altın ayakkabı diye
Aa
Önümüzdeki sezon.
aldı. Ballon d'Or.
bugün Haaland'ı yendiler.
Evet yenildi.
Liverpool bugün yendi.
Ama nasıl biliyor musun?
Haaland nasıl bir oyuncu
Muhammed Salah.
Beygir gibi ya.
arkadaş ya?
Muhammed Salah bitirdi bugün işi.
Beygir gibi gidiyor.
Kim alır?
Muhammed Salah.
Neyi? Ballon d'Or'u.
Şeyi, evet.
Ballon d'Or'u manevi olarak alması gereken adam Gomis'tir.
<laughs> Sana da bu cevap haklı yani.
Ama reel performansa yani
Ya bu adam Ballon d'Or'dan ne anlar ya, buna
Hadi abi.
anlamaz mıyım?
soruyorsun ya.
Ömerciğim bir resim.
Ben küçücükken Ballon d'Or almıştı Tanju Çolak. Bütün gün onu seyretmiştim. TRT canlı vermişti. Sağ hiçbir şey diyemedi Tanju. <laughs> Soruyorlar İngilizce. Yes, yes, yes falan.
Ne olur düzgün cevap ver.
Aa, ayıp ya.
Kim alır? Yani bak hani.
Peki Ballon d'Or'u Gomis almasın.
Evet.
Ne yaptı da alacak kardeşim adam?
O zaman Ballon d'Or'u Gomis'e vermiyorsak Sinan Engin'e veriyorum.
Allah Allah.
Altın ayak. Ballon d'Or Sinan göster. Ballon d'Or Sinan.
<laughs>
Ballon d'Or Sinan. Ballon d'Or Sinan.
Serkancığım.
Ver.
Ha Sinan geldi, ödül geldi.
Gel at.
Sinan ayağa kalkın.
Göster.
Sinan sen kalkmasan da olur.
Ne Şampiyonlar Ligi müziği ver.
Sinan sen korkmasan mı?
Şampiyon.
Şampiyonlar Ligi.
These are the champions.
Bizim müziğimizi, bizim müziğimiz. Söyle bakayım, söyle.
Ver müziği.
Dur abi.
Ver müziği.
Ballon d'Or ödülünü bu
Müzik.
Abi ben
sene Sinan Engin'e veriyoruz. İşte Ahmet Hocam Ballon d'Or.
Ertem kapatmadan bir selamım
Beyefendi.
Tabii
var.
Göster.
Sonra.
Mahmut'uma da.
Evet bir tane evet.
Ballon d'Or Sinan.
Sevgili Sinan. Sevgili Sinan.
Ballon d'Or Sinan.
Sevgili Sinan.
Heh hocam evet. Müziği ver.
Böyle bir ödül senin için çok önemli olmasa da.
Ertem bir gözlük ver.
Hocam gözünüzü verin.
Biliyorsun Ballon d'Or.
Şey gibi oldu bu.
Avrupa futbolunun en önemli ödülü.
Sinan abiye gözlüğü takın önce hocam. Meşhur gözlüğü.
Sinan abi sen gözlük.
Önce ben bir bakayım da ondan sonra vereyim Sinan. Bir dakika dön.
Ertem
Sinan Engin gözlüğünü taktı.
Al Sinan al.
benim hakkımı yediler. Messi'ye veriyor abi ki ben hak ettim.
Evet Sinan abi. Ama yalamasın Sinan abi gözlüğü.
Bir dakika
Benim gözlük.
Benim o, benim.
Abdülkerim abi de. Abdülkerim abi.
Hocam benim gözlük nerede?
Odanda.
Sinan abi ne yapıyorsun?
Aman yalanmış gözlük.
Olsun ya takarım.
Olsun olsun
Sinancım,
Hocamın her şeyi takarım.
Sinan abi sen de yalasana.
hocam yalasa da takar.
bu ödülü sana vermekten dolayı çok büyük mutluluk duyuyorum. Allah daha nice ödüller nasip etsin. Sevgiler, saygılar,
Bravo FIBA baş.
Ver ver.
vatana, millete hayırlı uğurlu olsun.
Bravo alkışlayın.
Bir dakika. Bir dakika.
Ballon d'Or.
Abdülkerim abiye geçelim. Abdülkerim abiye geçelim. O üzüldü. Messi gibi bekledi.
Aa, Abdülkerim abim.
Abdülkerim abi.
Adam
Allah her şey.
Takıldı Sinan. Tabii öyle olur.
1.80 ben 1.84'üm.
Evet tabii zor. Yürümesi zor tabii.
Sinan abi. Bir şey oldu mu baba?
<laughs> Yürümekte zorlanıyor Sinan Engin.
Hocam ne yapıyorsun ya?
Aa yalıyor.
Hocam. Hocam öyle gözlük yalanmaz.
Ya görünmüyorum ki.
Bir dakika hocam ne yaptın?
Sinan Engin'in gözlüğünü yalıyor Ertem.
Bir dakika hocam yapma. Bir daha yapma ne olur yapma.
Göremiyorum, bu yapıyor.
Ama hocam ne yapıyorsun? Sinan abi gördün mü?
Sinancım, Allah nice ödüller nasip etsin canım kardeşim.
Sinan abim <laughs> kopuyor.
Hocam.
Kopuyor şu an.
Al tak sen bakayım.
Hayır ne yapıyorsun? Aa, ne olur hocam.
Adı çıkmış. Messi'ye her sene Messi'ye veriyorlar ya.
Tamam, ama merak ediyorum.
Bu
Halbuki ben
Yaptı gördü
Benzema.
hak ettim ben al.
Mbappe ya.
Sinan abicim.
Yani evet. Messi gibi.
Sinan abi altın topu unuttunuz.
Koptu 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 artık.
Altın topu unutmuşsunuz.
Altın gol.
Benim hakkımı ona verdiler.
Benim
Evet tabii ki kardeşim benim hakkım.
Fatih kardeşime selam Etiler'den.
Evet ben.
Ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz?
Siz gidin ben hocam siz
Lokanta Develi
Evet
gidin de ben de bir selam
Etiler'den Fatih.
Abdülkerim abi var.
söyleyeceğim. Rasim siz hadi gidin ben de bir selam.
Telefon nerede benim?
Tamam ben de selamlarım var.
Ama benim bir selamım var söyle.
Sen de söyle, benim de selamlarım var.
Ben şimdi evet.
Develi Etiler'den Fatih kardeşime
Mustafa Bey çok teşekkür ederim.
Ama
Çok
selamlar.
susarsan ben bir kişiye söyleyeceğim evladım.
sağ olun.
Söyle söyle sen söyle abi.
Evet.
<laughs> Abdülkerim abi.
Aa müzik.
Abdülkerim abi misin?
Bu nasıl kanal ya? Kaval çalıyor içeride birisi. Koyunlar mı geldi?
Flüt.
Ne oldu?
Şu an canlı Devrim Zengi flüt çalıyor.
Devrim.
Şampiyonlar Ligi müziği.
Vallahi kaval çalıyor.
Devrim Koç. Flütte Devrim Koç. Champions.
Bayağı çalıyor lan.
Kim bu?
Lütfen. Devrim.
Devrim abi, Devrim abi.
Devrim Zengi.
Devrim abi ilkokul, ortaokul ve lisede flüt birincisi.
Flüt koluymuş. Flüt kolundaymış.
Kolda değil, birinci flüt kolu.
Ya flüt kolu.
Yok ya köyde herhalde bu koyun otlatıyordu. Orada kaval çalıyor bu, ne flütü ya?
Çoban mı ya böyle abi?
Çoban mıydı? Çoban.
Ne var çobanlar, çobanlara selam olsun.
Çoban canımızdır
Tabii
Türkiye birincisi biliyorsun.
çobanlar.
ki canım ya. Tabii
Nereye tek birinci
Canımızdır.
de yani bir şey demedim ama yani bu flüt gibi değil ki, bu kaval gibi ya.
olmuştu. Hayır sana demedim.
Bu tuhaf bir ses çıkardı. Ama Şampiyonlar Ligi müziğini çalıyor hakikaten. Notalarını nereden biliyor?
Bir daha çalmasını
Şakir Aktürk'e selam.
Vallahi helal olsun.
ister misin?
He?
Bir daha çalmasını ister misin?
Güray müdürümüze selam. Emniyet müdürü Güray müdür.
Yok ya ben şimdi ona çaldırırım şeyden sonra, yayından sonra.
Ben çaldırırım flütü diyor.
Sana kime çaldırırmış?
Yok içeride vallahi.
Ahmet Hoca flüt mü çaldıracak?
Vallahi kafana bak.
Ya aklıma geldi o dedi.
Yapma. Her neyse
Ben bir şey de bana atma
Ama güzel
ben
bana atma.
çaldı.
evet. Oğlum sussana, tam selam söyleyeceğiz. Kaval çalıyorsun ya.
Flüt! Flüt üflüyor bu ya baya baya. Canlı. Sayın seyirciler şu an canlı yayında flüt üfleniyor. Yani bu şey değil. Yani böyle bir banttan falan değil, canlı.
Ertem hakikaten bir.
Bak. <laughs> Abi. Türk televizyonlarında ilk kez canlı yayında flüt üfleniyor.
Ulan dur oğlum bir selam. Nefesin kesilsin
Ertem ya inanılmaz bir
Vallahi
inşallah.
vallahi bravo
güzel çalıyor ama bir alkışlar
Güzel
bravo.
mısınız?
çalıyor ama bir selam
Alkışlar mısınız?
Mükemmel bir flüt üflendi.
söyleyemedim ya. Allah nefesin kesilsin inşallah.
Ha?
Niye ya flüt üfledi abi?
Abdülkerim abi.
Öküz gibi nefes.
Selam.